Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Serhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir mobil oyundan karşınızdayım. Ee, Beach Buggy Racing diye bir şey. Ee, yarış oyunu çok eğlenceli. Ee, çark veriyor size günlük. Çevirdim ben. Challenge'lar var bak mesela burada. Ee, o, oğlum bu şeydi, bir dakika, bu kimdi? Bir oyundan birini tanıdım bu. Ee, bu W W E'deki Rey Mysterio'ya benziyor. Aha, şu benim adamım. Arabası da bu. E, arabasını güçlendirebiliyorum. sekiz yüz elli param var. Ben video dışında bayağı oynadım. Yani biraz öğreneyim bir şeyleri. Burada da özel güçlerimiz var. Oyun amacı e, yarışı hem birinci bitirmek. Bakın hatta on beşte on iki diyor. E, ben bunların hepsini oynadım. Hmm, ama sizin için videoda iki ile dört müydü? Heh, iki ile dördü bir daha oynayacağız. Başlayalım. Arkadaşlar oyunu biraz izleyin. Hemen mantığını anlayacaksınız. Bu haritayı ben seviyorum. Başlayalım bakalım. Bunlar da yarışacağımız rakiplerimiz. Bakın mesela arkadaşlar sağa sol yapıyorum. Telefonu kaydırdığım için böyle oynuyorum. Ee, mesela bak buradan bunu alıyorum. Bana ne verdi? Kalkan veriyor. Şunu bu arada indireceğim biraz. Bak mesela kalkana basıyorum. Ee, burada roket var, füze var, e, araba hızlandırıcılar falan var. Bak mesela yağ var. Bunu koyuyorum. Sabote ediyorum gelmesinler diye. Bak mesela daha yeni bir yağ aldı. Sesini duydum. Bunlar yenileniyorlar. Sadece bu, mesela bu bir turmuş. Şu an biz birinciyiz. Şurada bizim özel gücümüz var. Özel güç bir kere kullanılıyor. Hatta şuraya bir yağ daha koyalım. Böyle mesela önümüzde biri var. Füze falan veriyor bize. Hatta bakın hızlandırmaya basayım. O benim bayağı hızlı. Yalnız bayağı hızlı. Mesela bu, bu maç garanti biz birinci olacağız. Çünkü diğerleri daha sen gelene kadar yıllar geçti, aylar geçti, gün gitti, düz gitti, yan yattı, çamura battı. Yan yattı, çamura battı ve birinci Serhan, Serhan oluyor. Arkadaşlar dördü de oynayalım. Ya da hadi bu bölüm hepsini de oynayak ya tek tek. iki ile dördü oynadık. Diğer ikisini de oynayalım. E, bosslarla falan yapıyoruz. Bosslar da özel güç kullanıyor. Ben hiç yani bakmadım. Sadece bir kere bir arkadaşımdan biraz görmüştüm. Ha bak mesela şu var. Hatta böyle sağ sola bir basıp tutunca da fren falan yapabiliyorsunuz. Bak. Bak mesela bastım özel gücü, gördün mü? Yanındaki adama sıktı onu. Yanımdaki adam gitti. Bu arada arkadaşlar ben oynarken bir şey keşfettim. Ben kestirme yollar buldum. Bakın. Buradan böyle giriyorsunuz. Bak burada bir tane özel güç var. Bunu alıyorsunuz. Hop bak şimdi. Selamünaleyküm. Bak hemen önlerine geçtim hepsinin. Elimde havai fişek var. Şöyle atayım onu da. Yerine yeni bir şey alırız.
Bu arada onlar da bize bir şeyler atabiliyor. Mesela atıyorum o bana e, bir tane özel güç atıyor. Ben kalkanı kullanıyorum. Bana hiçbir şey yapamıyor. Şuradaki özel güç nasıl alınıyor lan acaba? Uçacak bir yerde yok ki. Böyle yanlaya yanlaya gidelim. Hızlı hızlı basalım şunu da olsun. Bak şimdi yan yan virajlı işler. Gördün mü araba nasıl yanlıyor? Bak bak araba nasıl yanlıyor. Arkadaşlar daha fazla B B Racing istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepsini oynayacağız dedik. Hmm, bunu oynayalım. Bu arada arkadaşlar sekiz hile yok. E, sekiz biletim varken yedi kalıyor. Sonra niye sekiz oluyor? E, birinci olduğunuz zaman size bir tane bilet veriyor. Bu arada para biriktirip böyle arabalardan alabiliyorsunuz. Benim şu ilk arabam. Bunu güçlendirip bunu işte e, değerini fazla yapabiliyorum ama araba satma diye bir şey yok. Şu kalkanı basalım da. Arkadan bir şey ne atıyor, atarlar. Sıkıntı olmasın. Bak mesela birinde e, bul var. Bulla geliyor Brawl Stars'taki bulla geliyor biri. Şöyle yapacağım. Bu taktik çok işe yarıyor. Kalkan basıp hızlanmak. Eğer kalkan yoksa hızlanırsanız direkt e, bir tane ejderha füzesi gibi bir şey var. O ejderha füzesini attığı zaman sizin arabanız direkt hemen patlıyor. Ve e, o direkt şeye geliyor. Mesela şu an ben birinciyim ya. Mesela atıyorum en arkadaki attığı o ejderhayı. Geliyor bana çarpıyor. Garanti bana çarpıyor. Bu arada bu yarışta birinci bitirdik. Lan sürsene ha. Arkadaşlar o ejderha direkt birinciye gelip çarpıyor. Direkt birincinin işini bozuyor. Bak yedi bir artı bir bilet verdi. sekiz etti. Bu videoda hepsini oynayacağız. Bu, bu bölüm kalırsa boss'u da oynar mıyız ya acaba? Bum bum diyor. Sür. Hmm. Normalde videoda oynayayım dedim. Bir el oynadım. Hoşuma bayağı gidince dedim bir el daha oynayayım dedim. Bak iki tane verdi mesela aynı güçten. İki taneyi bastım. İkisini de aldım en öndeki. Şu an yardırıyorum. Bu arada arkadan polis geliyor. Böyle bir sürü yetenek var işte, ejderha, polis, kumanda. Kumanda falan da var mesela. Sizi arkadaki mesela sizi atarsa sizi kontrol ediyorlar. Şöyle basayım, hızlanayım. Şu an biraz riskli. Yani bir ejderha füzesi falan atarsa diye kalkan geldi Allah'tan. Basayım kalkanımı da. Kalkanla beraber yürüyelim. Oho, tamam, bu yarışta birinciliğimizi alırız. Bak şimdi yan yan virajda işler yapıyoruz. Bak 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 kaydırıyorum.
Yes baby. Hemen şu nitro şeklinde de bir tane oyunumuz var. Onu da hemen deneyelim. Çok güzeldi o da. Ha bir de şu. Ee, kırk dört saniye gol. Hmm, hızlı bir şey. Bunlar da challenge. Ee, challenge şöyle bir challenge. Şurada kadar mesela time var. Bu süre içinde ne kadar hızlı bitireceğiz. Mesela biri kırk dört saniyede bitirmiş. Bakalım ondan hızlı yapabilecek miyiz? Hızlıca kaydıralım abi. Hadi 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 hadi. Bunların hepsi de challenge. Bunların hepsini de yaparız. Abi düz yola çıktığın zaman yürüyeceksin hepsiyle. Araba var ya şu an kafayı yedi. Abi hadi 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 yedinci kırk dört saniye yapana. Ya geçemeyecek miyiz? Hadi. Geçtim. Tam mı kırk dört? Abi ya. Arkadaşlar şansıma bak. Ya şans ya. Herif kırk dört saniye demiş. Ben dokuz salise yaptım. dokuz saliseyle yenildik ya. Ha ben size güçleri göstereyim bir de. Bu bölüm biraz kısa olacak ya. Bir dahaki bölüm boss oynamak istemiyorum. Bir dahaki bölüme boss kalsın istiyorum. Bak mesela burada elmasla güç alabiliyoruz. Mesela üçlü ejderha var. Bu değişik bir şey. Yıldırım var. Bak dünya var. Aha şu ejderha. Aha bu direkt birinci olana gidiyor, çarpıyor. Bu bayağı iyi bir şey. Şu nitro. Yani hızlandırıyor herkesin bildiği. Arkadaşlar bu bölüm bu bölüm bayağı kısa olacak. Çünkü iyi ilk bakışı e, ilk bakış olduğu için de ben e, daha çok bir şey yapmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bölüm boss fight yapacağız. Ha bu arada şeyleri gösterelim. Videoyu bitirmeden arabalara bakalım. Bak mesela bu araba var. Bunlar burada renklerini falan değiştirebiliyoruz. Şöyle değişik şeyler var. Bu bayağı değişik. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bu benimki. Adamlar da şöyle bakın. E, bu yarışçı. Bu Ghost Rider, e, iskeletle. Aa bununla duello yapabiliyoruz.
Yapalım mı? Ana gel. Gel. Kazanırsak bu herifi mi alacağız acaba? Hadi gel yapalım seninle bir duello. Gel bakalım. Hangimiz herkes göre. Bu ne lan? Oha! Arabaya bak. Oğlum sen ne kadar hızlısın. Git lan uç bakayım sen bir. U- e, özel güç harcadım ama. Ama özel güç basmıştım. Terbiyesiz bir de ikişer ikişer alıyor biz almayalım diye. Oğlum bu herifin araba ne? Herifin araba benim bastığım ulti hızında zaten. Benim bu herifi nasıl yeneyim ben? Ne uç bakayım. Ben de geçeyim seni. Gel lan ben de ulti basarım. Ben de ulti basarım. Gel. Gel. Al içinden geçerler adamın. İçinden geçtim. Kaç tur acaba? Kay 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 kay. Aha. Kazandık. Lan! Ne yaptın bana? E ben e ben sağ çekiyorum ama. Arkadaşlar hile yorumlara yazabilirsiniz Ghost Rider'a. İstediğinizi <laughs> yazabilirsiniz. Hileci herif. Hadi lan bir, bir şey ver. Ah basayım dünyayı, belki bir şey yapar. Abi hadi bir ejderha falan ver, ejderha. Ha uç uç uç. Ya bastım abi ya. Bir şey Ghost Rider'a basıyor. Geçiyor. Kalkan veriyor bana zaten. Kalkan benim ne işime yarayacak şu an ya. Herif, herif önde gidiyor. Bir şey ver. Heh. Lan nasıl? Lan nasıl? Hile. Kabul etmiyorum. Bir daha deneyeceğim. Restart diyeceğim. Bu arada arkadaşlar restart dediğiniz zaman biletiniz gitmiyor. Mesela yedi biletim vardı, altı biletim vardı. Yine altı biletim var. Oğlum herifin arabası çok hızlı. Benim multiyi harcamamam lazım o zaman. Başta biraz yavaş gideceğiz o zaman. Sonradan hızlanacağız. Bekle. Ghost Rider bekle. Al. Şu bir. Tamam. Şu an üstünlüğümü aldım. O beni şu an indirirse bunu harcamayacağım. Tamam. Böyle bir şey olacağını biliyordum. Hop. Geçersen beni kafana yiyeceksin. Bu turda da almayacağım bir şey. Al. Ya şansını edeyim senin ya. Bir de abi şöyle bir mantık var. Saçmalık. Herif istediği kadar kullanabiliyor aynı şeyi. Ben bir kere kullanabiliyorum. Ben de istediğim kadar kullanayım. Sen beni yenersen ben sana her şeyini vereyim. Bütün paramı vereyim sana ya. Ya of, fişek veriyor anca ya. Fişek işe yaramıyor ki. Şu diğerinden verdiği o kuru kafadan verse çok işe yarıyor. Aa, basayım hadi. Yardıralım artık.
Ya abi yapma şunu ya. Yapma işte. Herif bir basıyor Ghost Rider'ı. Heriften bir daha iz alanına aşık olsun. At ya şunu, belki tutar. Bu herifin yenmek imkansız. Abi bu herifi yenmek için ultiyi harcamayacağım. Şu maymunu mu harcasa o da ne işe yarıyor bilmiyorum ki. Bak bir, iki, üç. Bak Allah'ıma emanet bir bastırıyor hayvan. Bak hemen Ghost Rider'ın harcıyor. Ki ben ona hiçbir şey yapamıyorum. Hı, dünyam var. Ghost Rider ne zaman bitecek Allah bilir. Heh, uç bakayım. Araba uçmuyor bile. Bu nasıl bir araba kardeşim ya. Hadi bir daha uç. Ben de hemen hızlanmam lazım. Hızlan hızlan. Ha tamam, elektriği başa gitti. Çok güzel. Elektrik bir tane var. Daha elektriğin yok ha, atamazsın. Üstünlüğü almamız lazım. Hızlıca gidiyorum. Hızlı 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 üstünlüğü almamız lazım. Araba ters dönüyor ama. Ben nasıl üstünlüğü alayım böyle? Çıldıracağım birazdan. Hadi abi çabuk bitsin şu Ghost Rider. Çabuk çabuk çabuk. Hah, uç uç uç. Sen uç. Ben geçeceğim sen ama. Abi dünya basıyorum, herifin işine yarıyor. Böyle bir şey yok ya. Nitro basayım bir tane, belki geçebilirim. Geçtim lan. Nitro versene sen bana üç tane dört tane. Ben bir basayım, ben bunu geçerim. Aha ıskaldı onda. Ama özel güç almam gerekiyor. En soldakini alıyor gidiyor. Şu an benim özel gücüm de yok. Yıldırım boşu attı vay. Abi ver şundan lütfen, değilsin. Değmiyor değmiyor adama. Adam volek gibi bir şey. Değmiyor herife hiçbir şey. Abi. Ya son yerdeyiz, verdiği şeye bakar mısın ya? Arkadaşlar son kez deneyeceğim. Son yerdeyiz, verdiği şeye bak. Yağ veriyor. Sanki üç turda yağ işime yarayacak. Son kez deniyorum. Biz bu herifi yenemiyoruz yoksa abi. Bu herif imkansız. Arabaya baksana. Herif bir basıyor arabayla kazanıyor direkt. Üstünlüğü alıyor hızlıca. Dünya veriyor. Dünyayı da basacak yer gelmiyor. Ghost Rider bittiği gibi basıyorum ben de. Özel güç alamaz. Alamadı bu tur. Tamam, bu iyi bir şey. Bu iyi bir şey. Bu şey alamadı. Şunları at ya. Bunlar işe yaramıyor zaten. Baksana abi, ben heriften öndeyim. Herif iki dakikada geliyor. Çünkü arabası zaten çok hızlı herifin. Şunu aldım. Şunu aldım. Kaç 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 kaç. Hadi, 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 hadi.
Kenarda duruyor. Şimdi şey yapamıyorum.
<laughs> Şu an devam ediyorum. Bastım kalkanı. Bas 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 bas.
Buldum bir tane bana aldım hemen. Anne çok pahalı. Elini satsan ödeyemezsin. Git ne yapacaksın sen? Allah Allah.
Arkadaşlar görüyorsunuz, ben bir şey demek istemiyorum. Oyunun sonuna gelmişiz. Kalkan veriyor bana. Ha, kalkanı bastım. Ne kadar işe yarıyor şu an. Şu an var ya bir kalkan bir işe yaradı. Allah sizi inandırsın. Hayatımda böyle bir şey görmedim ben. Al uç sen. Hadi lan hadi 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 hadi. İşte bu be. İşte bu. Arabayı öyle bir yerde kullandım. Fişek gibi yerde kullanıyoruz ve kazanıyoruz. Ne oldu lan iskelet? Hı? Ha, ne oldu Ghost Rider'dır hani? Ha, ne oldu ne oldu? Ha, Ghost Rider senin gidi. Artık yeni karakterimiz var, Ghost Rider. Bunu açmak için otuz elmas. Ha, bunlar elmas da açıyoruz. seksen elmas. elli elmas. yüz elmas mı? Sen nesin kardeşim bu kadar? Ha, bu bizim şey John, John Cena. Yok, John Cena dediğim Mysterio. Çiçekli kız. Onun elmas mı bana param ediyor da açmayacağım ya bunu. Bu kim? Topçu. Top musun kardeşim sen? Bu kimsin? Bu da altmış. Ya bu da bizimki. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. İlk bakışını yaptık. Ee, bayağı eğlenceliymiş. Ondan daha fazlası fazlası bol bol gelir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.